Nasılsın sen yani? Nasılsınız? Nasılsın?
Sayın Başkanım,
Sayın Valim, öncelikle hoş geldiniz. Üniversitemizin pilot üniversite seçildiği süreçten itibaren 2020 yılında kurulup faaliyete başlayan bu Ar-Ge seramızdayız şu anda. Ar-Ge seramız içinde bulunduğunuz kompartıman gibi 7 tane bloktan oluşuyor. Birinci blokta fidelik, ikincide hidroponik yöntem, su kültürü veya saksı denemeleri, diğer 4 blokta burada gördüğünüz gibi katı ortam kültürü, en son 7. blokta da topraklı tarım şeklinde dizayn edilmiş. Seramız tamamı cam giydirmeli, Venlo tip, oluk altı yüksekliği 6 metre, yüksek basınçlı sisleme, soğutma fanpet sistemli, son teknolojik bir sera. Sadece bu yapay ışıklandırmamız eksik. Onu da inşallah rektör hocamın desteğiyle bloğumuzun bir tanesine kuracağız. Ve dolayısıyla da Türkiye'de hem bu teknolojiyi kullanan hem de yapay ışıklandırması olan ilk sera olacak. Hiçbir ısı kaynağı kullanılmadı.
Asıl burada jeotermal ısıyı kullanıyor yani Sayın Valim.
Evet.
Yani zaten bu YÖK nezdinde yürüttüğümüz proje de tarım ve jeotermal alanında ihtisas üniversitesiyiz.
Seramız jeotermal ısıtmalı.
Jeotermalde biz özellikle örtü altı seracılıkta jeotermal ısıyı kullanarak zaten projemiz kaçıncı yılına girdi? 6. yılına girdi herhalde. 6 yıldır devam ediyorduk ama bu yepyeni bir teknolojiyle acaba bu sera ısıtılabilir mi? Ve bunlar acaba yaygınlaştırabilir mi? Kırşehir'de veya Türkiye'de başka yerde?
Bunu hem basının da anlayacağı şekilde böyle daha hani
Evet. Böyle halkın anlayacağı şekilde Hakan Hocam anlatırsanız sonra
Evet, şey söyleyelim.
Oranlarla
uzmanları var, koptan uzmanlarımız var.
Evet.
Onlar da belki açıklamalarda bulunacaklar.
Sayın Valim şöyle söyleyelim. Normalde ısıtma sistemlerinde burada kullanılan en basit haliyle hidrojeni depo etmeden, en önemlisi herhangi bir risk taşımadan sudaki hidrojen atomunu yakmak suretiyle elde edilen bir sistem. Elektriği kullanıyor bu çevrim içinde ama normal elektrikli kombilerin ortalama olarak 3'te 1'i yakıt tüketiyor. Biz bu 3'te 1 tüketen fırsatı GES desteği de sağlayarak 0 TL'ye çektik burada. Ve çok düşük bir meblağda.
Daha da spotu sanki şu, hani basın açısından Türkiye'nin ilk sıfır karbonlu Hidrojenle ısıtılan serasıdır Sayın Valim.
Tabii karbon nötr Sayın Valim. Evet.
Sudan enerji üretip elde ettiğimiz enerjiyle seramızın ısıtmasını sağladık. Dolayısıyla bu kapsamda sıfır karbon, sıfır enerji, sıfır maliyetle enerji maliyetiyle bir üretim sağlayabildiğimiz dünyanın da Türkiye'nin de ilk uygulama projesi biz burada gerçekleştirmiş olduk.
Evet.
Şimdi burada hani suyu kullanıyoruz. Termal suyu.
Saf su.
Saf su.
Bunda termal, evet.
Bu
Sayın Valim şöyle, burada 3 tane model denedik. Bir jeotermal tek başına ısıtıyor. Jeotermalle bu serayı ısıtırsak nasıl maliyet olur diye düşündük.
tamam.
Jeotermal artı GES düşündük. Bir de GES artı hidrojen düşündük.
GES artı hidrojen, jeotermal.
Üçüncü model olarak.
Hidrojeni kullanırken jeotermal suyu mu kullanıyoruz yoksa normal suyu mu?
Yok. Orada da bildiğiniz normal
Normal su kullanıyoruz. Evet.
Kendi haznesinde
çeşme suyu gibi bir çeşme suyunu düşünün. Bu suyu hidrojen ve oksijen olarak ayrıştırıyoruz. Oksijeni havaya salıyoruz. Hidrojeni de yine su içerisinde, sistem içerisinde dolaştırdığımız su içerisinde ısıttığımız için, hidrojeni orada yaktığımız için suyu ısıtmış oluyoruz. Isınan su sistemde dolaşıyor. Dolayısıyla normal bir hidrojenin depolanması gibi en büyük risk odur hidrojende. Depoladığınız hidrojen, hidrojen bombasıdır aslında. Böyle bir sistem de yok, böyle bir depolama da yok. Doğrudan suyun içerisinde hidrojen yanıyor. Yanan hidrojen suyu ısıtıyor. Isıtılan su sistemde dolaşıyor veya depolanıyor, boiler sistemiyle depolanıyor gece ve gündüz ısısını sağlamak adına ve bu şekilde de ısıtmayı sağlamış oluyoruz. Halihazırdaki seralar, jeotermal seralar jeotermal suyla ısınırlar. Suyun sıcaklığı sera içerisinde dolaşır ve o şekilde ısıtmayı sağlarlar. Fakat bu da her zaman hem jeotermal yenilenebilir bir enerji olarak görülmez. Malumunuz reenjeksiyon yapılmadığı müddetçe ısının kafi gelmeme ihtimali vardır. Her yerde kullanılamaz. Belli dönemlerde o ısı da yetmez. Ama jeotermalin dışında işte bu tarz faaliyet yürüten firmalar, üreticiler kömür yakıtını kullanırlar ağırlıklı olarak ısının yetmediği durumlarda. Biz şimdi onu bertaraf etmiş olduk.
Anladım. Şeyi soracağım. Şimdi mesela burada sistemi çalıştırdığımız güç, suyu harekete geçiren güç elektrik.
Evet.
Evet.
Elektrik maliyeti açısından.
Evet, onu söyleyelim. Normalde elektrikli kombiye göre 3'te 1 maliyetler elektrikli bir sistem ama seramızın maliyetini düşündüğümüzde bizim ilk hesapladığımız Sayın Valim 35 kW ile yıl boyunca bu seramızı 0 TL'ye ısıtmaktı. Evet, bunu sağladık. Fazlasını da ürettiğimizde de üniversitemiz mahsuplaşıyor. Diğer giderlerinden düşüyor. Şu anda ortalama 35 kW'lık bir sistemle bu kapalı alanın tamamı Ücretsiz bir şekilde ısınabiliyor.
Yani hidrojen enerjisini elde ettiğimiz elektriği GES'ten elde ediyoruz Sayın Valim.
Anladım.
Onu da sadece yılın belli bir döneminde ihtiyacımız olduğu için GES'ten de enerji yılın tamamında ürettiğimiz için GES yatırımı 3 yılda kendini amorti ediyor.
Sisteme, kendi sistemi. Çok güzel hocam.
Ondan sonra da ömür boyu artık sıfır elektrik maliyetiyle bir hidrojen enerjisi kullanımı, karbon nötr bir enerji kullanımını hayata geçirmiş oluyor.